Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi Wind Game diyoruz. Bu arada oynamadığım oyun kalmadı ha. The Scout olsun. Evet, beş varmış burada arkadaşlar. Evet. Bozuk server. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bekle, benim adım niye impostor? Ben adımın Ader olmasını istiyordum. Evet, Crewmates'iz arkadaşlar. Öleceğim değil mi şimdi? Ne yapıyorum?
Abi ya bu ne ya?
Evet. Ben bundan şüpheleniyorum. Ee, birazcık güneş sesini kısar mısın Güneş? Güneş.
Dur.
Bence bu. Güneş hadi sesini kıs. Güneş sesini kıs.
Ha kız.
Güzel. Evet arkadaşlar, beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Given Peer diye biri gidiyor. Evet, impostormuş. Hiç impostor kalmadı, kazandık. Evet, biraz sesini açayım. <coughs> Elhamdülillah.
Evet. Yok yok, böyle iyi. Evet. Şimdi yine crewmate. Abi yine crewmate. Güneş sesini kıs. Ah bu. Evet, çok iyi, hızlı gidiyorum şu an, değil mi? Abi. Ya abi hayır ya. Öldüm. My account, account. Change name. Adımı Aderda Adada yeter. Tamam. Şimdi girebiliriz. Evet arkadaşlar. Ee, bakalım. Ya yine crewmate abi. Yine crewmate. Abi insan biraz phantom verir, imposter verir, engineer verir. Hiç olmazsa track verir. Tracker verir. Arkadaşlar görev yok. Bakayım şuradan. Ah bak. Şu Medbay'da varmış. Hastanenin orada. Eee mümkün mü bu? Ya abi neden ya, neden oğlum, neden? Oğlum yine. Aa. Evet, girdim oyuna. Yes! İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Bak.
Let's go. Arkadaşlar direkt e, herkesi boğuyorum. Hoppa. Evet, Netflix'i suçlayacağım.
Nerede buldun diye soruyor. Lakotium. Bekle. Yok yok. Role miydi? Yok. Oğlum açıyoruz. Abi neredeydi? Queston. Of. Biri benden şüphelenmiş. Biri benden şüphelenmiş. Din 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 din. Abi otuz saniyem var ya. Evet hemen herkesi yine boğalım. Sonra onu tamir etmeye gideyim. Evet yapıyormuş gibi yapayım biraz. iki, bir, sıfır.
Bugün altına
Yes! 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 İşte bu. Kazandım. Arkadaşlar. Yes! İşte bu. Şimdi bakalım bu marketten neler alabiliyoruz. Abi ben oğlum bunu kim niye alsın ki abi? Sadece bir ben. Arkadaşlar ben direkt şunu alacağım abi. Ya da ya bunu bunu bunu. Tamam sıkı. Şimdi şu e, petlere gidelim. Tamam petlerde çok alınacak bir şey yok. Şuralarda bakalım arkadaşlar. <coughs> Yok burada da yok. Evet yine giriyoruz arkadaşlar. Şu olur. Aa pembeyim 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 pembe. Pembe olmak istemiyorum. Hah bu iyi.
Anne ne oldu?
Eh. Arkadaşlar bakın dansıma bakın. Aa yapamadım. Arkadaşlar yine impostor please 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 please. Please yine impostor hadi. Abi ya. Yine crewmate. Yani insan bir az da olsa enginar falan falan verir ya. Hayır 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 hayır. Su, sushi sushi. Ah. Sushi. Sushi.
Evet, burada. Aha, biri şeye basmış. Abi bence pembeli, ben bence pembeli bot slime'ın. Bot slime'ın. Bot mine bir şey bir şey. Evet, bot mine pink siyah. Evet, bence öyle. Bottle mine. Bottle neydi? Şişeydi. Mine neydi? Mine maden miydi? Öyle bir şeydi sanki. Evet arkadaşlar, kimmiş? Lan kim? Aa. Kim ya? Ha, lan kimya dedim. <laughs> Kimya. <laughs> Ne yapıyorsun? Biliyor musun impostormuş. Kimya? Ya kimya dersi görmüyoruz ki. Evet, yine yine crewmate. Evet, yine crewmate. Abi bir insan enginar falan verir ya. O sırada sahte o sırada sahte e, video çeken Among Us'çular. Oha, nasıl yani ya? İmpostor oldum, vay canına. Hemen şöyle geleyim. Oo, burada biri varmış. Tamam, gittin. <coughs> Evet, çok güzel. Evet, şimdi başka birine gideyim. Hmm, acaba nerede olabilirler? He, ha, işte biri burada. <laughs> Tamam. Bu bana yeter. Evet, bakalım burada başka biri var mı? Hmm, yok galiba. Arkadaşlar nasıl hala vanish olduğumu bilmiyorum. Vay canına ya. Oh my god. Ha, impostorum. Oh my, oh my, oh my god. Ne yapıyorsun kardeşim? Biliyor musun şu impostormuş. Kim? Kim ya? Ee, benim. Ve ayrıca ders kimya değil. Bunu söylemiştim. Evet. Oo, burada biri de var. Evet. üç, iki, bir. Hemen kaybolalım. Pus.
Ve şimdi bam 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 bam. İşte bu arkadaşlar, kazandım. Oh my god arkadaşlar, şimdi de shifter oldum. Oh my god. Bakın şimdi shifterler ne yapıyor. Mesela bu gitti ya. Şimdi shift yapınca e, şey oluyor. Bakın göstereceğim size. Bakın şimdi. Şöyle şurada biri vardı herhalde. Evet. Şimdi buradan ben bunun yerine geçmek istiyorum. Evet, ben Dumi beşim. Ben Dumi beşim. Hoppa, sen de git bakalım. Şimdi gidelim başka yerlere. Evet. İşte sahtekarlar böyle arkadaşlar. Ee, kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kimya.